Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra vlog çekiyorum. Yaklaşık beş altı gün oldu. Birazcık yorgundum, dinlenmem gerekiyordu. Şimdi kendimi toparladım. Hemen size güzel bir vlog çekeyim dedim. Bunu hep birlikte bekliyorduk. Size de söylemiştim zaten diğer vloglarımda. Ay, pick-up'ımız geldi. Şöyle göstereyim. Sonunda hep birlikte açalım istedim. Hiçbir şekilde dokunmadım. Ondan önce de şöyle bir plağımız geldi. Sezen Aksu'nun bir plağını aldım. Bir tane, bir iki tane daha var. Atatürk'ün şarkıları vesaire, onlar da gelecek. Onları dinleriz inşallah hep birlikte. Telif hakları olmasa aslında ara ara böyle çalıp dinletmek isterdim size ama şimdilik böyle kısa bir şekilde dinletebilirim. Hadi o zaman hep birlikte açalım. Evet, açtım ve içeri gidelim. Atoş da öğretmeni içeride çünkü ders yapıyor bugün Ata. Tıkanabilir, aspire etmem gerekebilir. Aşkım, gülüyor musun sen? Atoş bugün her zamanki yakışıklılığıyla <laughs> ders yapıyor.
Hop. Maşallah. Hop.
Öğretmeniyle birlikte.
Atoş.
Hadi açalım. Hadi açalım burayı.
Maşallah Atoş'a. Evet, böyle göstereyim size de. Pick-up'ımız geldi. Atoş ne gelmiş? Atoş müzikler dinleyecekmiş artık. Çok güzel ya. Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel.
Ettin bana. Beğendiğin şeyler.
İkinci günden herkese merhabalar. Merhabalar. Dün yorucu bir gündü. Çok yorgundum. Hemen o plaktan sonra vesaire uyuyakaldım. O yüzden bugünden devam etmek istedim sizin için. Atanın ilaç saati geldi. Saat şu anda on. Günaydın. Tatlılığa bakar mısınız? Brad Pitt. Brad Pitt yanında halt etmiş. Gözlerini gördüğünüz gibi çapaklı. O yüzden onları temizleyeceğim şimdi. Atoşcuğum. Birazcık, sadece birazcık agresifim de. Atoş Beyciğim. Ne oldu? Bakar mısın şu tatlılığa? Tamam anneciğim. Bugün Atanın gözlerine çay koyacağım arkadaşlar dinlenmesi için. Uyku problemi yaşıyoruz çünkü. Ne oldu? Şimdi öğretmeni geçen gün gösterdi. Ne oldu? Tıkandın mı? Tamam. Evet, bunu bu şekilde koyup... Dur anneciğim. Şunu şundan ayırmak gerekiyormuş. Dur. Ama bekle. Öyle yapmayacağız. Öyle yapmayacağız. Aa. Bak tamam. Ayağın dümdüz oldu. Yamultamazsın artık. Evet, bunu da örteceğiz şimdi Atoş'a. Mis gibi oldu Atoş'cum. Tombik. Tombik reis. Şimdi biz birazdan Tarık'la birlikte dışarı çıkacağız. İşlerimizi halledeceğiz. Kayınvalidem geldi. Atoş'a bakacak. Aynı zamanda annem ve babam da gelecek. Bugün evin boyası yapılacak. Babam o istediğim dekoratif boyayı yapacak. Tek bir duvar boyanacak ve şu kolon boyanacak. Böyle daha güzel gözükeceğini düşünüyoruz salonun. Böyle tek renk çünkü çok fazla göstermiyor ve evi hani istediğiniz gibi dekore edemiyorsunuz bence.
Küçük odada da belki hani tek bir duvar yine ilerleyen zamanlarda ya da duvar kağıdı vesaire böyle bir şey yapabiliriz. Eğer orayı ofis olarak kullanırsak. Diğer odalar zaten aynı şekilde devam edecek. Salona çok istiyorum. O vizon rengini istiyorum buraya. Bittikten sonra hep birlikte göreceğiz zaten. Bir de oruç e, tutuyor musun diye çok fazla soru geliyor. Aslında böyle şeyler açıklamasını yapmam ama vlog çektiğim için, vlog bekleyenler için bunu da söylemek istedim. Açıklama yapma gereği duymuyorum çünkü böyle şeylerde. Mide rahatsızlığımdan dolayı bu sene maalesef ki tutamayacağım. Bir de koronadan dolayı yani benim bağışıklığımı yüksek tutmam gerekiyor. Özellikle benim. Çünkü evde hasta bir çocuk var ve ben neredeyse uykumu hiç alamıyorum. Bazen hiç uyuyamadığım günler geliyor. O yüzden bağışıklığımı yüksek tutmam gerekiyor. Vitaminlerimi almam gerekiyor. İyi beslenmem gerekiyor vesaire. Bu anlamda dikkat ediyorum. O yüzden e, maalesef ki bu sene tutamayacağım. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki sene inşallah. Evet Atoş, ben gidiyorum. Bay bay. Sadece on ikideki şu ilacı var annem de buraya koyayım. Hadi bay bay.
Bunun hepsini birden mi veriyorsun?
Bay bay. Evet. Bay bay. Ben babaannemle vakit geçireceğim. Gidin de. Gidin evden. Bay bay de. Kapattım. Kapattım. Arkadaşım bana dün böyle bir telefon kabı almış. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle bir telefon kabı. Bir de oğluşum var. Bunu artık boynuma asıyorum. Bebekliyseniz çok güzel oluyor bu evin içerisinde. Bunu böyle asıyorum. Biraz daha kısaltacağım onu. Şöyle getiriyorum. Çok güzel oluyor. Hatta maskemi de o hediye aldı. Böyle kahveli, siyahlı, çok tatlı. Hatta birisiyle pişti oldum bugün. <laughs> Simit almaya giderken. Böyle gidiyoruz şimdi. Tam beğendim. Evet, babam geldi ve duvarı bu şekilde bantlarla yapıştırdı. Boyayı da göstereyim. Annem de geldi babamla birlikte. Şöyle göstereyim. Vizon rengi bu renk olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak boyandıktan sonra. Biraz daha matlaşıyor çünkü. Babam da sağ olsun oruç oruç vallahi burayla uğraşıyor. Baba merhaba de.
Merhaba merhaba.
Sen de merhaba de.
Merhabalar.
Karısı. <laughs> Evet baba, babişim çalışıyor.
Siliyorsun biliyorum demiş.
Ay. Babam ince çalışıyor gördüğünüz gibi.
Ha.
Güzelce böyle bantladı. Tertemiz bir şekilde çalışır. Bakın buraları da bantladı. Çok güzel olacak. Hadi bakalım. Evet, şimdi kamerayı anneme teslim ediyorum. Boyanın yapılışını o çekecek. Hazır mısınız Zeynep Hanım kameramanlığa?
Hazırım hayatım.
Ay.
Sen söylersin de ben hazır olmam mı?
Hadi bakalım. Git kocacığının yanına.
Ceylan çekiyor mu?
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ay ben seni yerim balım. Burada mısın sen? Sen burada mısın? Yerim seni.
Evet, duvarın son hali böyle oldu. Şöyle size de göstereyim. Çok güzel bir değişiklik kattı. Bakın şu krem rengi de bayağı güzel uydu. Bu arada çok asil bir renk oldu bunun uyumuyla. Buraya bunlar takılacak arkadaşlar. Şu anneme de göstereyim size tutarak. Daha iyi anlayın. Sen şu ikisini al anne. Bundan burada bayağı bir var zaten. Bunları internetten sipariş etmiştim. Şöyle birkaçını ben tutayım istersen. Tutar mısın? Şöyle birkaç tanesini böyle. Şu duvarın rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Bir, bir tane de buraya makrome gelecek. Gayet güzel bir dekorasyon olacak bence, bakın. Çok kaliteli bunlar da. Aldığım bütün hepsinin aşağı linkini bırakacağım. Siz de oradan bakabilirsiniz. Yani şu plak falan böyle retro bir hava katacak eve. Daha da güzel olacak. Bunların biraz daha büyükleri var. Kaç tane var içinde anne? Ona da bakalım.
Dur ben bir bakayım bir dakika dur. Getir.
Yarın takarız herhalde değil mi anne? Ya şöyle bir dekor. Ya internette bunun şeyi var zaten. Ben ona göre ayarlayıp yapacağım. Gayet de güzel olacak inşallah. Şimdi babam bu tarafı boyuyor. Yine burası da kahverengi olacak. Çok güzel oldu renk ama. Nasıl anne, sen beğendin mi rengi?
Çok güzel oldu.
Kuruduktan sonra daha güzel gözükecek.
Şey bantları falan çıkınca daha güzel olacak.
Bir de benim evdeki şeylerimle çok <laughs> uyumlu oldu.
Koltuk
Yani bütün duvarı bu renk boyasanız evi boğar evet, ama sadece tek bir duvar dekor ve evinizdeki eşyalarla birlikte böyle uyum yakalarsanız, bakın mesela burası bomboş, buraya hiçbir şey yapmadık. Bu şekilde daha güzel bir uyum yakalayabileceğiz.
mı öyle? Bilmiyorum, çarptırmadan şey olursa.
Şimdi duvarın son rötuşları yapılıyor. Rengi kuruduktan sonra biraz daha güzelleşti ve tam oturdu bence rengi. Ve çok güzel oldu. Eline sağlık baba.
Çok güzel oldu ya, iyi ya, idealdir.
Aynen aynen güzel oldu. Bakın burası da böyle oldu. Tam istediğim gibi oldu renk bu arada. Buraya da yine dediğim gibi dekorlar falan gelince hani duvara biraz daha renk katacak. Şu anda ışığa karşı çekim yaptığım için birazcık şey gelebilir size. Koyu gelebilir. Şöyle biraz daha açık bir renk yani. Böyle. Evet, şimdi Tarık'la birlikte kalan işleri hallediyoruz. Sonunda geyiğimiz yerini buldu. Bakar mısınız? O kadar güzel durdu ki. Filimizi de ekleyecek şimdi Tarık. Onu böyle ortalayacağız. Sonra kalan bu kısımlarına raf koyalım dedi Tarık. Hani şöyle raflardan üzerine de böyle biblolar falan koymayı düşünüyoruz. Şöyle baktığımızda da güzel durdu bence. Aynen, şimdi ışığa göre bakıyorum da ben. Şuradan baktığım zaman daha güzel duracak gibi. Bakın böyle. Çok güzel durdu. Evet, şimdi diğerlerine bir bakalım. Şimdi şunları yapacağız. Evin havasını o kadar değiştirdi ki bu renk. Tarık girer girmez dedi, acaba dedi bütün evi mi böyle boyasaydık dedi salonu yani. Ama belki şöyle yapabiliriz. Burayı kahverengi, bu kısımları kese kağıdına boyayabiliriz. Bu renk birazcık bununla hani açmadı gibi. Daha sonra bence onu yaparız. Şimdi bakın plağın olduğu yer, hemen üstündeki kafalar falan o kadar güzel durdu ki şimdi panjurları kapatacağım. Daha iyi anlayacaksınız bence. Tam burası şey retro köşesi gibi oldu. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün üçüncü gündeyiz. Kısa kısa böyle vloglarımı çekiyorum sizin için. Evdeki son değişikliği en son ev turunda göstereceğim artık. Ama e, tahmin ettiğinizden daha da güzel oldu. Gün ışığını ayarlayarak çekeceğim muhtemelen. Onu güzel ayarlayacağım. Belki ev turunu hani böyle iki üç günde çekebilirim. O belli değil. Bir de ev turunu hemen çekmeyeceğim. Bu da var. Çok merak ediliyor biliyorum.
Ama binanın komple boyası yapılacak. Balkon boyanması gerekiyor. Şu anda balkon kötü durumda. Yani orayı da biraz daha hareketlendireceğim. İşte beklediklerimiz var. Orta sehpamız yok vesaire. Böyle hepsi tam olup içime sindiği zaman e, yani bir buçuk iki ay sonra falan paylaşacağım. Yani yakın bir tarihte olmayacak. Hem de bize de böyle bir hatıra kalsın istiyorum. O yüzden bunu birazcık bekleteceğim. Atoş uyuyor içeride. Kız arkadaşım var Gizem.
Ne diyeceğim?
<laughs> Herkese tekrardan merhabalar. Yanımda bu ne var?
Bu Atayı da getir, Atayı da.
Atayı da mı?
Atayı getir.
Atasız hiçbir şekilde videoya girmek istemiyor.
Evet.
Bugün Jüpiter'cim geldi bize. Atayı ziyarete gelmiş. Değil mi kuşum?
Evet.
Atayı ziyarete mi geldin sen?
Evet. Atayı da yapalım mı?
Tamam, Atayı da alalım. Atayı da alalım diyor videonun içine. Onu da alalım. Birlikte video çekelim, olur mu?
Olur. Hadi o zaman getirsene.
Hadi gidelim. Gel.
Ben, ben bekleyeceğim seni burada bekleyeceğim.
Sarıl. Hayır, Atayı buraya getiremem ama biz Atanın yanına gidebiliriz. Çünkü şu anda Ata uyuyor. Ay, şey bacağı acıyor ya. Hop yaptık. Şimdi içeri doğru gidiyoruz Jüpiter'le. Jüpiter bugün kaç tane çikolata yedin? Doktor sana ne dedi? <laughs> Biz geldik. Tamam, Ata'ya doğru gidelim mi?
Evet.
Gidelim mi Ata'ya doğru?
Evet. Ama ben tutayım ama.
Tamam, sen tut ama bekle, dur bir dakika. Şimdi Jüpiter Ata'yı çekecekmiş.
Öyle saldı yani yine.
Evet.
Açmak lazım ama bunu.
Çeviriyoruz şimdi Ata'ya doğru.
Hayret bir şey ya.
Hadi tut bakalım, çekelim Ata'yı.
Ben yapayım mı?
Tam domuz ya.
Tamam, sen yap yavaş.
Hmm.
Böyle mi duracağız?
Evet, öyle durun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben şöyle elini tutmak istiyorum da.
<laughs> Ben şöyle diyelim tutmak istiyorum da diye tut. Yavaşım, uyandırma olur mu?
Atın kanalına hoş geldiniz.
Evet, Ata ne yapıyor bugün?
Ata ne yapıyor? Uyuyor.
Evet, o yüzden uyandırmayacağız mı?
Evet.
En sevdiğin arkadaşın kim? Hı?
Ata bebek.
Ya. <laughs> Öpücük at. Bir tane daha at. Dikkat et ama düşersin orada.
En büyük gezegen.
<laughs>
<laughs> Jüpiter, senin kanalın adı ne?
Jüpiter gezegen.
Evet, böyle bir üç günlük vlog oldu sizin için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu aralar çok yoğunum ve gerçekten yorgunum. Bu boya vesaire bayağı bir yordu bizi. Ee, üzerine kalan koliler vardı. Onları toparladım. İnanılmaz şekilde yoruldum. Dinlene dinlene yapıyorum çünkü. Kamerayı diğer evdeki gibi böyle sürekli açıp video çekemedim maalesef. O yüzden böyle iki üç günlük e, videoları birleştiriyorum. Bence böyle daha da güzel oluyor. Özleşiyoruz hem de. E, bundan önce bir video çekmiştim zaten. Onu gece vlog olarak çekmiştik. Ama günlük şekilde vlogları da zaman zaman böyle atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Değil mi Atoş'cum? Atoş'cum da toparlandı merak edenler için. Çok fazla tıkanıyordu. Ve yorgunluğumun en büyük sebebi şu. Geceleri neredeyse üç gündür hiç uyumadık. Sürekli ata tıkandı. Kalkıp aspire ediyorum. on dakika sonra tekrardan tıkanıyor. Aspire ederek tabii deformasyona uğruyor boğaz bölümü ve canı acıyabiliyor. O yüzden hani çok dikkatli bir şekilde uyku sersemliğiyle yanlış bir şey yapmamak için kendimi dinç tutmaya çalıştım ve geceleri iki üç bardak kahve içtim. O şekilde ayakta kalabildim. Neyse, bunlar e, zor günlerimiz. İnşallah güzel günler bu zor günlerin habercisidir. Evimize yerleştikten sonra, zaten atanın üzerine oturduktan sonra daha güzel günlerimiz olacak inşallah. Ve inşallah bacağı da iyileşecek. Ee, daha güzel videolar gelecek. Daha güzel aktiviteler yapacağız onunla. Evet, videomuzu burada kapatalım o zaman. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.